Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece gece şeye gidiyoruz ya. Gece gece dışarıda geziyoruz, hem de akşam akşam. Bir bizim bahçeye gideceğim. Hadi lan, sinyor taklacı gibi olacağım. Arkadaşlar yalnızım. Hiç. Evet, bizim tarla belli. Bellenmiş yani. Bugün belledik. Allah'ım. Arkadaşlar çok korkunç ya. Şimdi tırsmaya başladım. Arkadaşlar kapıda hiçbir tane bile rüzgar yok. Arkadaşlar ya yalnızım. Yine tek kaldım. Arkadaşlar ya tam 36 aboneyken 34'e düşmüşüz. Ne olur abone olun ya. Hadi ben sizin için o kadar videolar çekiyorum. Desteğinizi gösterin. Annemi gururlandıracağım. Sizin sayenizde. Ama inşallah. Ama ben niye 2 saattir aynı yerlere gidiyorum? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Ulan önümü göremiyorum ışıkta. Neyse. Of. Bura ne bile? K5. Sus sesi ne lan? Tırsıdım. He. Ortamdan geliyor. Arkadaşlar bu video 3 dakika. Ya da 3 dakika, evet evet. Evet. 3 dakika. Hadi. <laughs> Orada bir şey gördüm lan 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 lan. Kamera yere düştü. Arkadaşlar bilerek düşürttüm. Çünkü elimden kaydı. İşte bilerek, elimden nasıl bilerek kaydı diyeceksiniz. Ama bu video 3 dakika olmasın hatta. Arkadaşlar ya.
Biz öyle bir yerlere geldik ki. Eğer Cinli Dağ istiyorsanız, Cinli Dağ'da akşam akşam gitmemizi istiyorsanız ama Eymen Umut'la akşam akşam gitme videomuzu istiyorsanız bu videoya kaç abone gelecek söyleyeyim mi? 50 abone olursak söz gideceğiz. Evet, söz. Of. Siz görmüyorsunuz ama. <laughs> Ha. Oğlum ben neden böyle mal mal işler yapıyorum? Neyse. Neyse arkadaşlar, şuradan da bir tur atak da gidek. Bu video 5 dakika olsun ya. O kadar tırsıdım ki. Arkadaşlar yani. Yeter. Of. Hadi. Tam 10 saniye kala videoyu bitireceğim. Evet. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oo, bunu